Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zaten başlıktan da gördüğünüz gibi ninja yıldız yapıyoruz. Böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Çok havalı, bayağı cool duruyor. Falso dalıyor. Deneyince gösteririm. Bir de böyle bir şeklimiz var. Bu ne? Gelişmiş ninja yıldız ben diyorum. Başka bir adı daha var. Onu tam bilmiyorum. Onun için gelişmiş ninja yıldız diyorum. Çünkü bayağı iyi. Böyle simit olabiliyor. Ben buna simit diyorum. Yani oval, yuvarlak. Bunu böyle, böyle. Ee, bir dakika. Ha, aynen. Böyle, sonra heh, böyle yıldız yapabiliyorsunuz. Hem de bayağı havalı. Ee, bayağı havalı işte. Havalı da havalı işte. Çok havalı oluyor. Çok iyi de dönüyor. Hani bayağı hava dağıtabilirsiniz. Bunun yapımını çekeceğim ama bu videoyu on like gelmesi lazım. Çok istedim. Bayağı istedim. Ama bana ne? Abartıyorum tabii. on like hani atarsanız bunun yapımını yapacağım. Ne zaman attınız? Attınız bir gün sonra veya hani o videonun ne zamansa bunu yapacağım. Origami videosunda. Bu ama bayağı iyi. Biraz zor yani. Buna göre biraz daha zor. Çünkü maliyeti de biraz zor. Ben renkli kağıtlardan yaptım. Bunu da renksiz kağıtlardan yaptım. Bembeyaz. İşte öyle. Böyle oval de olabiliyor. Yapamıyorum. Evet. Elim yatkın değil nedense ya. Ben az önce ne güzel yapıyordum. Böyle simit de olabiliyor. <laughs> Şu an acaba nasıl görüyorsunuz? Şey, tripoda taktıydım da. Burada da ninja yıldızı. Bunu yapacağız. Bir de şunu soracağım. Az önceki e, ben büyük ihtimal intro koydum. Yeni bir intro. Onu e, gördünüz umarım. Hani nasıl olmuş? E, puanlar mısınız yorumda mesela güzel olmuş veya kötü olmuş. Bunu kullan videolarda veya kullanma. Yorumlar kapalı olmazsa yazın. Geçen video ben sormuştum şarkı yapalım diye. Yorum atacak atacaklar, atamamış çünkü kapanmış. Onu ben açmaya e, bir karar, yani açabilirsem açarım. Bir de prodüksiyonumuz gelişti. Bu taraftan ışık gelirken artık bu taraftan da geliyor. Eşit bir şekilde. Fazla, yani gölgede olabilir tabii. Her neyse başlayalım çok fazla tutmadan. Malzemelerimiz iki tane kağıt. Evet. İki tane kağıt.
Bunu yapmak için ilk önce iki tane kare ihtiyacım var. Kare kağıt. Ben e, bunları isterseniz yapıp geleyim diyeceğim de hızlandırırız ya. Veya keseriz. Ama hızlı yaparsak kesmeyiz. Videoda yani uzun olması lazım. İzlenmesi lazım. Şöyle. Doğru mu yaptım ya? İyi, doğru yapmışım. Arkadaşlar bir de izlenmelerimiz biraz iyi. Yani biraz diyeyim. Hani şu anlık ben izlenmelerimizde hiçbir sorun yok. Hani ben onu diyorum. Bu arada karemizi yapalım. Yani izlenmelerimizde fazla sorun yok. Bu, yani bu abone ve hani bu like, <laughs> yani like'larımız az. Evet. Beğen, beğenmelerimiz bayağı az. Hani geçen origami videosunda hani takla atan uçak. Onu da e, unutmazsam koyarım. Buraya hangi köşeye artık şey orada e, şey çıkar. İ butonunda e, o video çıkar. Unutmazsam tabii koyarsam. O video iyi izlendi. Yalan söylemiyorum. kırk kırkı sanırsam geçti. E, geçtikten sonra hani iyi izlendi ama çok az like. Geçen hani videoda baktıydık dört like. Zaten birisi benim. Hani üç like. Kim like dediyse helal olsun. Bir de ben niye yapamıyorum bunu? Ah, sinir etti. Her neyse, bu kadar da olsun. Bunu isterseniz makas yardımıyla, isterseniz de yırtma yoluyla e, buradan buraya ayır, ayırabilirsiniz. Ben yırtma yolunu tercih ediyorum. Çünkü e, niye yırtılmadı? Bastırmadık kesin. Tamam. Böyle. Hop. Böyle yırtma yoluyla da güzelce yapabiliyoruz. Sonra bunu da böyle yapacağız. Burayı bir hızlandırmam lazım. İnşallah yani. Oh be, sonunda döndüm. Ay, döndüm dedim, döndük. Her neyse. İki tane karemiz var. Bir tanesi yaralı gazi. Onu umursamadan hemen geçelim. Oraları büyük ihtimal hızlandırdım. Bir kareyi alıp, hatta iki kareyi de aynı anda yapabilirsiniz. Yapın. Bir kareyi böyle katlıyoruz.
Böyle. Sonra alıp bir daha katlıyoruz iç içe. İki kulakçığını da öyle katlar. Katlayın. Katlar dedim. Bu videoda sanırsam hiç konuşamayacağım ya. Kekeliyorum. Keke kekeliyorum. Hem bunu yaparken size bir de bir şey diyeceğim. Bu yorum, bu, bu videonun yorumları kapanmazsa yazın. Ee, aynı şekilde bunu, bunu da yapacağız. Bu e, video ciddi konuşamıyorum. Bu videonun yorumları kapanmazsa e, şarkı yapalım mı? Hani geçen videoda gösterdiğim gibi bir arkadaşım parodi yapmış. Parodi değil de yani asıl şarkı gibi. Şarkı. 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 Doğru dedim. Ama daha da kalın dedim. Yani şarkı yapalım mı? Bunu size soruyorum. Hani ta tabii hemen değil de bayağı var çünkü onun e, hani diğer videoda dediğim gibi e, nasıl diyeyim, diğer videoda e, ne dedi ne dediydim? Şey hani onun daha şarkı sözlerinin tamamını yazmadım. Onu yazmak lazım. Bu arada bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Diğerini de böyle yapalım. Evet, bu düşecek her neyse. Bunları böyle iki eşit dikdörtgen, dikdörtgen tabii. Bizim tabirimizde dikdörtgen. Böyle yapıyoruz. Sonra bunu böyle, böyle. Yani hani ortadan ikiye bölmüyoruz, katlıyoruz. Evet, bölmüyoruz, katlıyoruz. Fen hocam gibi konuştum ya. Fen, bizim bir tane fen hocası vardı. Hala da var yani. Şöyle tam hani ekliyoruz, eklemiyoruz, çıkartıyoruz. Yani tam bitiştireceği yere bitiştiremiyor. Öyle bir şey. Şimdi burası biraz önemli. Bunu e, size göre sol olması lazım. Tam bilmiyorum. E, böyle katlıyoruz bunu. E, katlayabilirsem tabii. E, heh. Bunu da böyle katlıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu size sağ taraf. Bu taraf size sağ, bu taraf size sol olması lazım. Böyle katlıyoruz. Bunu da tam tersi ayna gibi. Bunu üsttekini, doğru size alttakini böyle bir dakika yaptım mı yaptım. Böyle diğerini de böyle, yani tam ters aynaya bakar gibi ben şunu katlayayım.
Olmadı sanırım, olmamıştı. Böyle katlıyoruz. Böyle bir şeklimiz olması lazım. Veya da e, böyle. Dur, şöyle aynı. Böyle bir şeklimiz olması lazım veya böyle. Her neyse, bunu böyle tam ters çeviriyoruz. Burası da bayağı önemli. Şimdi buralar tam şöyle olması lazım. Böyle ama böyle değil, böyle hani böyle olması lazım, böyle değil. Anladınız siz. Şöyle bir burun kulak çıkarılması lazım burada. Şöyle. Onu böyle yapıyoruz. Katlaması zor olabilir. Çünkü kat var. Dört kat var. Aynı binanın katı gibi. Ama bu e, şey gibi. E, baklavanın katı. Aynen öyle bir şey. Böyle olması lazım. Diğer tarafa da aynısını yapıyoruz. Yanlış katlarsak yani hani çok kötü olur. Yani kötü olur. Böyle katlayabildiysem, çünkü bayağı zor. Sert olduğu için. Hı. Oy. Böyle olduktan sonra şuradakilerden böyle katlıyoruz. Böyle katlıyoruz. Şöyle bir baklava şeklimiz olması lazım. Yani öyle olması lazım. Bunları niye katlıyoruz? Şimdi göstereceğim. Bunda da bir baklava şeklimiz oldu. Şimdi birisini birisinin üstüne şöyle böyle koyuyoruz. Sonra bunu şuradaki açık olduğu yeri böyle. Diğerinde diğer e, ben niye onu bozdum? Şöyle bir de şöyle yapıyoruz. Zaten şimdiden şöyle bir şekil çıktı. Şunu da şöyle yaparsak. Diğer tarafı da aynısını yapıyoruz. İçine şey sokuyoruz. Hmm, ve ben tabii ha. Ay içim buruştu. Yok, buruşmamış. Şöyle içine koyuyoruz. Biraz il... Ay, kağıdı buruş, buruşturdum. Her neyse, bunu da şu tarafa. Şöyle aynı. Bu tarafa koyuyoruz. Ben bir dakika hemen şunu, ha, şunu şöyle yapacakmışız. İleri itecekmişiz biraz. Evet. Mükemmel. Ben niye videoda nazar değiyor ya bana? Biraz kötü yapıyor.
Her neyse oldu. Fıçı. Dön. Böyle oldu. Aynı bunun gibi. İki tane ninja yıldız. Çok iyi oldu. Az sonra deneyeceğiz. Bunu bir de iki yönlü kullanabilirsiniz. Belki daha fazla siz araştırıp bulabilirsiniz. Mesela bunun ortasına iğne batırıp rüzgar gülü yapabilirsiniz. Şöyle döner. Böyle döner. Rüzgar gülü veya ninja yıldızı. İsterseniz denemeye geçelim. Ben şimdi videoyu bir durdurayım. Hop döndüm. Aslında orada videoyu durdurmamışım. Direkt kapatmışım. Ben de nereden şey yapıyorum diyorum. Her neyse videoları birleştireceğiz. Ne yapalım? Şimdi böyle iki tane ninja yıldızımız var şu an. Bir de ara sıra video çalışıyor mu ona bakmam lazım. Çünkü durabiliyor her neyse. Yani durmaz da. Böyle iki tane ninja yıldızımız var. Evet, ninja yıldızımız var. Bunları test edeceğiz. Bakın şimdi neyle. Gerisine kameraya. Bak tam şöyle oluyor da. Siz belki görüyorsunuzdur. Bir de niye böyleyim diyorsanız yaz ayı bayağı sıcak ya. <laughs> Bak böyle şey fotoğrafları da çekebilirsiniz. Havalı duruyor. Ee, sonra nasıl ne göstereyim? Bir de bunların renkli halini yapabiliyorsunuz. Mesela buraya şu iki taraf, döndürdüğüm taraf kırmızı. Mesela şuralarda yeşil olabilir. Şuralar yeşil, şuralar kırmızı olabilir. Hani renkli renkli yapmak istiyorsanız. Mesela şimdi ben bunun nasıl çalıştığının falso oluyor çünkü. Ee, nasıl diyeyim? Şöyle gösterebiliyorsam ne mutlu bana. Duvara yapıştı. Şöyle şak etti. Aslında bak yine eğiliyorum.
Hmm.
Falsosunu gördünüz mü? Böyle gitti. Belki oraları belki oraları yavaşlatabilirim. Şimdi diğer şeyimize geçelim. Onu da tanıtmazsak olmaz. Evet, bunun için. Çok havalı değil mi? Hop. Atmalı falan rengarenk. Bunun için ne istedim? on like. on like atarsanız bu geliyor. Evet, bunun yapımı geliyor. Rengarenk olmasa da yapım geliyor. Çünkü bu bundan biraz daha zor. Yani bu beş ise bu on. Öyle diyeyim. Hani birazcık da uğraştırır maliyet falan filan. İşte bunun için on like. Çünkü origami videosu e, hani geçen de bir takla atan uçak videosu attım. dört like. Birisi zaten benim. Ama kırk yedi kişi, kırk yedi demeyeyim de belki azdır. kırk kişiden fazla izlendi. kırktan fazla izlendi. Hani bu aboneye veya bu aboneye göre iyi bir rakam. Ama dört kişi like attı. Zaten birisi benim. üç kişi de helal olsun. İşte bunları da böyle atacağız. Bir deneyelim. Önce simit olarak.
Kameraya bir şey olmadı değil mi ya? İyi, güzel. Olmasın. Sonra bir de bunun şöyle yapayım. Hop hop. Sonra bunu hop. Ninja hali. Şöyle fotoğrafta çekilebilirsin. Çok ninja gibi durdum. Bir de böyle atalım. Oha! Ben niye oha dedim? Şimdi şöyle oldu. Bu şimdi tam böyle giderken birden şöyle oldu kameranın üstünden. Ee, hani bu kamera ya, şöyle diyeyim. Şöyle bir kamera var. Bu kamera. Şimdi böyle gidiyor. Şöyle tam böyle giderken böyle oldu. Biraz çarptı. Tam şöyle gitti yani. Hava gitti. Her neyse. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bunu da burada mı söyleyeyim ya? Her neyse. Ee, yanlarda iki tane çıkan video var. Birisi burada, birisi de burada veya da burada. Bilmiyorum. Ortada benim kanal logom gibi resmim var. Onları da e, yan, hatta şurada bir oynatma listesi olsun. Veya tam burada ikisinden biri. Bir tarafta oynatma listesi, bir, bir tarafta video olsun. Oynatma listesi de origami videosu. Burada da bilmem ne videosu olsun. İşte beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.